Hatay mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı sultan kebabının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle bir bağ maydanozu ince ince doğrayalım. 500 gram kıymanın üzerine ekleyelim. Birer çay kaşığı pul biber ile karabiber ve yeteri kadar tuz ekleyip yoğuralım. Etten küçük parçalar çıkarıp avucumuzun içine yuvarlayalım ve tenceremize ekleyelim. Ocağımızı yakıp tencereyi ocağa alalım. Ve üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip orta ateşte pişmeye bırakalım. 1 adet büyük boy patatesi küçük küp şeklinde doğrayalım. 1 adet büyük boy patlıcanı küçük küp şeklinde doğrayalım. Sebzeleri tuzlayıp bol yağda kızartalım. Kızaran sebzeleri havlu kağıt serilmiş tabağa alalım. Etler hafif kızarınca bir adet ince doğranmış kuru soğanı ekleyelim.
Birer yemek kaşığı domates salçası ile biber salçası ekleyelim. Ve tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık 5 dakika pişmeye bırakalım. Sonra kızarttığımız patates ve patlıcanları ekleyelim. 1 su bardağı haşlanmış bezelye ve 1 tatlı kaşığı karabiber ekleyelim. Sonra 5 dakika kısık ateşte pişmeye bırakalım. Beşamel sosu için tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyip yağı eritelim. Yağ eridikten sonra 1,5 yemek kaşığı un ekleyip hafif kavuralım. Sonra 1,5 su bardağı sütü karıştırarak azar azar ilave edelim. Kaynayınca biraz tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip ocağı kapatalım. Tepsiyi sıvı yağ ile yağlayalım. 2 adet yufkayı üst üste koyup 4 eşit parçaya keselim. Bir parça yufkayı kaseye koyup kenarlarını keselim. Ve kestiğimiz parçaları kasenin dibine yerleştirelim.
Sonra hazırladığımız et harcından kaseye ekleyelim. Ve harcımızın üzerini taşan yufka ile kapatalım. Kaseyi ters çevirip tepsiye dizelim. Sonra üzerlerine beşamel sostan ekleyelim. Ve önceden ısıttığımız 180 derecedeki fırında üstü kızarana kadar pişirelim. Üzeri kızarınca fırından alıp rendelenmiş kaşar peynirini üzerine serpelim. Sonra tekrar fırına verip kaşar peynirler eriyene kadar bırakalım. Evet, kıymalı sultan kebabımız pişti. Şu an sunuma hazır. Umarım beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.